Silahımı sorarsan dördüncü ordu. Seni kaderim başıma zulüm mü verdi? Kıyarım canına çeşme çavuşum. Gürdalı da değil, Mehmet Çavuş da değil, yüreğim çatal, omuzumda tüfeğim tam dedi kadar. Uçan kuşlar olsan kırardım dudar, gene gel teslim ol Mehmet Çavuş. Gürdalı da değil, yatarım taşa, attığım mermiler hiç çıkmaz boşa. Teakubuma çekti çandarma başa, şimdi kuzgun kargalar dolar leşe. Mehmet Çavuş da değil ki çıkamadım yaylam serin düzüne. Sızılar eriyor kıratın dizine. Doğrulup da bakılmaz Kürt'ün yüzüne. Gene gel teslim ol Mehmet Çavuş'um. Kürt'ün